Hem o şuur imanı ile o baki sermediye bir intisap, o intisabın imanı ile onun mülküne bir münasebet peyda olur. Onun mülkü de onun mülkü gibi olur. Değil mi? He. O münasebet intisabıyla hadsiz bir mülke bir nevi malikiyet gibi iman gözüyle bakar, manen istifade eder. Hem o şuur imanı ile ve intisap ve münasebetle onun mevcudata bir alaka, bir nevi ittisal peyda olur. E, bütün mevcudat Allah'ın kulları, mahlukatı olduğu için onlarla da bir muasarat oluyor, bir ittisal, bir efendim münasebet oluyor. Ve o halde o ikinci derece, o ikinci derece vücud şahsından başka hadsiz bir vücut ve şuur imani ve intisap ve münasebet ve alaka ve ittisal cihetinde göğe onun bir nevi varlığıdır gibi var olur. Varlığa karşı fıtri aşk teskin edilir. Şu anda bir buçuk milyara yakın Müslüman diyelim. Şimdi bizim kardeşlerimiz olmakla o kadar geniş bir vücuda, yani değil mi? Efendim bir intisap sırrıyla sahip oluyoruz. Hem o iman ve intisap ve münasebet alakadarlığı cihetiyle bütün ehli kemalata karşı bir uhuvvet peyda olur. Yani binlerce enbiya, evliya, esfiya, şüheda, değil mi? Onlarla da bir nevi münasebet. O, baki, o halde baki sermedin varlığıyla ve bekası ile o hadsiz ehli kemal mahvolmayıp zayi olmadıklarını bilmekle takdir ve tahsin ile merbut olduğu, merbut yani bağlı ve dost olduğu hadsiz dostlarının bekaları ve devamı kemalatı o şuur iman sahibine ulvi bir zevk verir. O dostların bizim yüz yirmi dört bin peygamber, yüz yirmi dört bin milyon evliya, bütün esfiya, bunların bekaları ve kemalatları ve o iman sahibine ulvi bir zevk veriyor, ulvi bir kuvvet veriyor. Hem o şuur imanı ve intisap münasebet ve alakadarlık uhuvvet vasıtasıyla bütün dostlarımın ki hayatımı ve bekamı mal memnuniye onların saadetleri için feda ediyorum ki onlar o dostlarım efendim kurtulsunlar. O ben, ben diyor maalesef doğrudan doğruya saadeti, saadetini onların yolunda feda ediyorum. Yusuf Hazretleri şuralarda diyor burada. Diyor ki bir bizi, beni diyor kasaba kasaba dolaştırıp her türlü eza ve cefa edenler, efendim hapislerde zehirler verip beni öldürmek isteyenler, türlü sıkıntılar verenler, siz şahit olun. İmanlarını kurtarırlarsa, cennete giderlerse ben haklarımı helal ediyorum ve hapiste kalmayı da Hem nefsimi hem kalbimi ikna ettim diyor. Ya, öyle bir şefkat var. Cenab-ı Hak bu şefkat vermiş yani. Çünkü bir samimi dostun saadetiyle şefkatli dostu dahi saadetlenir, lezzetlenir. Şu halde Baki Zülkemal'in bekası ve varlığı ile başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, al ve eshabı olarak umum saadatın, yani bütün seyitlerin ve ahbabı olan enbiya ve evliya ve esfiya ve bütün sair hadsiz dostların idam ebediden kurtulduğunu ve bir saadet sermediye mazhariyetlerini o şuur-u imanla hissettim ve münasebet, alaka, uhuvvet, dostluk sırrı ile onların saadetleri bana inikas edip saadetlendirdiğini zevk ettim. Ne kadar ehli imana karşı bir kuvvet ve muhabbet var ki değil mi? Onların efendim saadetleriyle insan mesul oluyor. Çünkü bak geçen de arz ettim ya, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam müminlerin birbirine olan sevgisi. Şimdi bir birisi bir köye doğru giderken bir dostunu görecek. Cenab-ı Hak melek, bir meleği insan suretinde onun önüne çıkarıyor. Melek soruyor, nereye gidiyorsun? Diyor ki işte falan köyde dostum var. Diyor ki senin onda bir menfaatin, alışverişin, bir herhangi bir dünyevi menfaatin yok diyor. Hiçbir dünyevi menfaatim yok. O çok mübarek bir insan. Ben onu seviyorum. Onu ziyarete gidiyorum. O vakit diyor ki bak ben meleğim diyor. Allah'ın elçisiyim diyor. Allah bana buyurdu ki söyle o kuluma, o mümin kardeşini ne kadar çok seviyorsa ben de onu o kadar çok seviyorum. Demek ki bizim Allah'ın sevgisi ne oluyor? Birbirimize olan sevgi derecesi. Anladın mı? Ne kadar birbirimizi seviyorsak Allah da bizi o kadar seviyor. Değil mi? Çünkü neden? İnnemel mu'minûne ihvetun. El müslim ahul müslim. O kadar çok hadis-i şerifler var ki ondan sonra ayet-i kerimeler var. Değil mi? Ve in ta'fu ve tasfahu ve tağfiru fe innallâhe gafurur rahim. Affederseniz, günahlarını örterseniz, cezalandırmaktan vazgeçerseniz Allah da sizi affeder.